Allah razı olsun.
Çeşitli temaslarda bulunmak için Diyarbakır'a gelen Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, 802 gündür Halkların Demokratik Partisi il binası önünde evlat nöbeti tutan ailelere destek ziyaretinde bulundu.
Olduk anam, nasıl? Allah razı olsun. Allah kavuştursun siz. Rabbim İnşallah diğerlere de bütün annelerimiz.
Çocukları terör örgütü PKK tarafından zorla dağa çıkarıldığı iddiasıyla 802 gündür Halkların Demokratik Partisi Diyarbakır İl Binası önünde evlat nöbetinde olan aileleri ziyaret eden Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, kadına şiddet diye ortalığı ayağa kaldıranlar bir kadına yapılacak en büyük şiddet ve bir annenin evladından ayrı kalması en büyük insan hakkı ihlali değil midir dedi.
Diyarbakır'da Diyarbakır annelerimizi ziyaret ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını getirdik. Ve annelerimizin yanında olduğumuzu ifade ettik. Bugün 801. gün, 800 gün geçti. 802. güne girdi. Diyarbakır annelerimiz burada evlatlarına kavuşmak için seslerini yüksek bir sesle çığlıklarını duyuruyorlar. Bizler de devlet olarak yanlarındayız, millet olarak yanlarındayız. Bu haklı feryatlarının daha yüksek sesle duyulması için biz her türlü bizler de desteğimizi veriyoruz. Az önce annelerimizle de birebir hepsinin hikayesini dinledik. 15 yaşında, 14 yaşında evlatlar terör örgütü, hain terör örgütü PKK tarafından dağlara kaçırılıyor. Çocuk istismarından bahsedenler, burada en büyük çocuk istismarı vardır. Kadına şiddet diye ortalığı ayağa kaldıranlar, bir kadına yapılacak en büyük şiddetin evlatlarından ayrı kalması değil midir? Burada aynı zamanda bir kadına yönelik en büyük şiddet vardır ve bunu annelerimiz dile getiriyorlar. Yine insan hakları savunucuları, bir annenin evladından ayrı kalması en büyük insan hakkı ihlali değil midir? Çocukların 14 yaşında, 15 yaşında çocukların dağlara çıkartılması, kaçırılması bir insan hakkı ihlali değil midir? Bir zulüm değil midir? Nerede dünyada insan hakkı savunucuları? Nerede uluslararası insan hakları kurumları? Burada bir insan hakları ihlali, bir zulüm ortadadır. Ama ne çocuk, ne insan hakları, ne kadın savunucularının burada seslerinin çıkmaması da tarihe düşülmüş çok anlamlı bir, manidar bir nottur. Ben buradan, Diyarbakır'dan tüm dünya insan hakları mekanizmalarını, kurumlarını, savunucularını eğer bu konuda samimilerse bu feryadı, bu çığlığı duymaya davet ediyorum.
Ve çocukların, evlatların yeri dağ değildir. Annelerin kucağıdır, annelerin yanıdır. Bu çocuklar okullarda olması lazım. Bugün okul yolunda olması lazım, dağ yolunda değil. Bu konuda da devletimiz tüm imkanlarıyla, tüm kurumlarıyla annelerimizin yanındadır. Bu konuda terörle mücadeleyi de kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Annelerimizin bu çığlığı terörü de bitirecektir. Kavuşan ailelerimiz var. İnşallah diğerleri de kavuşacaktır. Ben tekrar annelerimize bu konuda haklı feryatlarında yanlarında olduğumuzu söylüyoruz. Rabbim tüm evlatlarımızı annelerinde, vatanlarında ve ana ocağında, ana kucağında inşallah buluşturur. Biz devlet olarak da Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu çalışmaları da kararlı bir şekilde sürdüreceğiz.